Herkese merhabalar arkadaşlar, bugün evde Trabzon yağlı pide nasıl yapılır onu anlatacağım. Tarifi videonun alttaki açıklama kısmına gelin. Bu tarif de çok istiyorum. Bomba bir tarif daha geliyor. Başta malzemeleri gösteriyorum. Daha sonra tarifin yapılışına geçiyorum.
Tüm malzemeleri ayarladım. Başta hamurun yapılışıyla başlayalım işe. Bir karıştırma kabının içerisine iki buçuk su bardağı un ekliyorum. Mayalar için şöyle havuz yapıyorum. Mayaları havuz başına alalım. Bir yemek kaşığı maya ekliyorum. Mayalar soğuğu sevmez arkadaşlar. Onlara ılık su ekleyeceğiz. Bir su bardağı ılık su ekliyorum ki üşümesinler. Mayalar havuz başında yemek yemesin mi? Tabii ki de yemeleri gerekiyor. Mayaların en sevdiği lezzet bir yemek kaşığı şeker. Onlar eğlencenin keyfini çıkarsın diye bir karıştıralım. Şeker, maya, su homojen kıvama gelsin. Daha sonra kendi haline bırakacağım. Takılacaklar. Evet, onları yeterince karıştırdım. Artık kendi haline bırakabilirim. Mayalar köpürmeye başladığı zaman tamamdır. Yani ortalama on dakika yetecektir bana.
Baba, mayla gerçek değildi. O yiyecek.
Tamam kızım, teşekkür ederim.
Evet, on dakika bekledim. Mayalar kendine iyice gelmiş, canlanmış, kanlanmışlar. Partinin keyfini çıkarıyorlar. Onları burada cezalandırıyoruz ve una boğuruyoruz arkadaşlar. Ve iki dakika boyunca durmadan yoğuracağız onları. Evet arkadaşlar, iki dakika boyunca bunu yoğurdum. İstediğim kıvama geldi ve şimdi ufak tefek dokunuşlar yapacağız bunlara. Evet, görüyorsunuz ev yapımı tereyağı. Bir yemek kaşığı ev yapımı tereyağı ekliyorum. Evet, mayaları burada cezalandırmaya devam ediyoruz. Mayalar tuzu hiç sevmez. Bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve şimdi bunu iki dakika boyunca yoğuracağız. Tereyağı ve tuz her tarafa iyice geçmesi gerekiyor. Evet, hamurumuz istediğimiz kıvama geldi. Hamurumuzu ne yapalım? Şöyle bir toparlayalım arkadaşlar. Ve şöyle temiz bir yere aktarıyorum. Ve üzerini kapatıp bu şekilde yarım saat bekleteceğim. Hatta onları hiç acımadan üzerine mis kokulu bir bez ekleyip onları karanlığa boğuyorum. Evet arkadaşlar, yarım saat beklettim. Görüyorsunuz iki katına kadar çıktı neredeyse. Bunları özgürlüğüne kavuşturabiliriz artık. Hamuru buradan yuvasından çıkardık. Şöyle fazla havasını alıyoruz. Evet, gördüğünüz gibi fazla havasını aldım. İçindeki o fazla hava kabarcıklar dışa çıktı ve ne yapıyoruz arkadaşlar? Bunu şöyle tutuyoruz ve tam ikiye bölüyoruz. Ardından tekrardan kaldırıp şöyle kendi içlerinde yuvarlak haline getiriyoruz. İki eşit parçaya ayırdıktan sonra tekrardan üzerini şöyle kapatın ve bunların üzerine tekrardan mis kokulu bir bezle kapatıp bu sefer bir saat dinlendireceğim. Daha sonra işlemlere başlayabiliriz. Evet arkadaşlar, bir saat oldu. Şunlara bakar mısınız? İki katına çıkmışlar. Çok güzel olmuşlar. Artık bunları özgürlüğüne kavuşturabiliriz. Şöyle dikkatlice açıyorum bunların üzerine. Evet arkadaşlar, bunları kenara alırken hemen devreye tepsi giriyor. Şimdi burada tepsiyi bir parça yağlayacağım. İstersen yağlı kağıtta kullanabilirsin ama bu şekilde dip kısmı daha güzel pişiyor. Yağ tepsinin her tarafına sürüyorum. Fırın tepsimiz hazır. Bunu şimdi kenara alacağım. Tekrar hamurlarım devreye girecek. Hamurlarımıza yol açalım. Şöyle Un yağmuru. Ardından hamurumuzu dikkatlice çıkarıyoruz ve şöyle zeminin üzerine aktarıp burada elle çalışacağız arkadaşlar ve yavaş yavaş çalışıyorsunuz. Şöyle üzerine diyor ki tamam, böyle incecik olacak bu. Elinizle yavaş yavaş açarak yuvarlak ve ince bir hale getiriyorsunuz onu. Hamurumuzu yeterince açtık. Şimdi hemen tepsisine alıyoruz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi tepsisine aktardım. Kenarlarını düzelte düzelte tam yuvarlak hale getirdim. Son şeklini verebiliyorsunuz bu şekilde. Bunu hemen kenara alalım. Yumurtalar devreye girecek şimdi. Şöyle elimde şirin sempatik yumurta var. Şöyle bir kıralım. Ne yapacağız arkadaşlar? Yumurtanın sarısıyla beyazını ayıracağız. İkisini de kullanacağız tabii ki de. Şöyle tutuyorum. Aşıkları ayırıyoruz burada. Sarısını diğer tarafa aldım. Tabii sarısının içerisine bir yemek kaşığı süt ekliyorum. Bunu kendi içerisinde karıştırıp kenara alacağım. Bunu daha sonra kullanacağım. Başta işimiz yumurtanın beyazıyla arkadaşlar. Yumurtanın sarısının karışımı hazır. Bunu kenara alalım. Artık beyazla ilgilenelim. Yumurtanın beyazını nerede kullanacağız? Şöyle bir parça batırıyorsun beyazına, ardından şu kenarlarına sürüyorsun. Bunu içe doğru katlayacağımız için malzemeler dursun diye bunun bir yapıştırıcı etkisi oluyor arkadaşlar. Onun için şu kenarların tamamını yumurtanın beyazıyla buluyoruz. Kenarlar yumurtanın beyazıyla bulandıktan sonra elinizle tutuyorsunuz, içe doğru katlıyorsunuz. Tüm kenarları şöyle içe katlayın. Bu yaptığımız işlem malzemeleri ortada durabilmesi için yaptığımız bir işlem aslında. Hepsini içe katladıktan sonra artık tırnaklarınızla bastıracaksınız kenarlarına. Görüyor musunuz? Aynen bu şekilde. İyice yapışsın arkadaşlar. Burada elinizi korkak alıştırmayın. Burada yapışması çok önemli. Kenarları bitiştirdikten sonra hemen yumurtanın sarısı devreye giriyor. Kıskanmasın, hemen ondan da alıyorum. Bu sefer kenarları çıtırtlaştırmak için kullanacağız bunu. Hemen kenarlara yumurta sarısı sürüyorum. Boylu boyunca sürmek gerekiyor arkadaşlar. Yumurta sarısını da ekledik ve ortanın kabarmaması için şimdi de su devreye giriyor. Şöyle bir buçuk yemek kaşığı olacak şekilde tam orta yere şöyle suyundan ekliyorsun. Ve bunu her tarafına yayıyorsun arkadaşlar. Her zerresine değsin. Ve başta bu şekilde boş halde fırına gönderiyorum bunu. Fırınımızı altlı üstlü fanlı olacak şekilde iki yüz dereceye getirdim. Bir on beş dakika önceden açtım. Hızlıca açıyorum kapağını ve tam orta gözde şöyle fırına aktarıyorum. Kenarlar altın sarısı rengi alana kadar bunu pişireceğiz. Biz de hemen kaşarları rendeleyelim. Şöyle görüyorsunuz kolot peynirini. Bunun yerine kaşar da kullanabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmaz. Ama orijinali kolot peyniriyle yapılıyor. Ve ne yapıyorum? Hızlıca tutuyorum. Bunu rendeliyorum başta. Peynirimizi rendeledik. Bu kadar yeterli olacaktır bana. Şimdi tekrardan fırına geçiyorum. Evet arkadaşlar, bir on dakika kaldı. Kenarlarının altın sarısı rengine geldiğini görebiliyorum buradan. Hemen açıyorum ve onu böyle mis kokulu bir bezle dışarı çıkarıyorum. Şimdilik çok güzel gözüküyor. Bunun içerisine ne girecek? Tabii ki de artık kolotu ekleyebiliriz. Şöyle kolotu üzerine ekliyorsun. İster az ekle, ister çok ekle. Bundan sonrası tamamen senin keyfin. Çok da abartırsan ne yapacaktır? Kenarlarından taşacaktır. Onu iyi ayarlaman gerekiyor. Ben kendime göre ayarlayacağım. Umarım fazla gelmez bu. Böyle bol peynirli de olsun istiyorum açıkçası. Tabii size söylediğim gibi de abartmamak gerekiyor. Bu kadar yeterli bence. Şimdi bunun içerisine tereyağı da ekleyeceğiz ama eklemeden önce tereyağının böyle yüzeyde durabilmesi için üzerine şöyle Ortalama üç yemek kaşığı kadar ne yapıyorsun? Su ekliyorsun. Hemen ardından sade yağ devreye giriyor. Bunu daha yeni erittim arkadaşlar. Daha yeni yaptım. Dibi de yumuşak şöyle. Bilmiyorum fark ediliyordur belki. Şöyle tutacağım. İster bir ister iki yemek kaşığı ekleyebilirsin buna. Çok da abartmak istemiyorum. Peynir zaten yağlı olduğu için şöyle bir tane yeterli olacaktır. Şimdi bunu tekrardan fırınlayacağız. Son aşamada istersen üzerine bir adet yumurtanın sarısını ekleyebilirsin. Ben onu da yapacağım. Şimdilik ama ne yapıyoruz? Hemen fırınlıyoruz bunu. Tekrardan orta göze getirdim ve kapağını kapatıyorum hızlıca. Böyle peynir eriyene kadar biz de yumurtamızın sarısını ayarlayalım arkadaşlar. Şöyle tutuyoruz. Yumurtanın beyazını buraya aktaracağım. Sarısını da ayrı bir yere. Evet, yumurtanın sarısı da hazır. Hemen fırına bakalım. Evet arkadaşlar, hızlıca tekrardan çıkaracağım. Şöyle peynirleri görüyorsunuz. Kendini artık yukarı atıyor. Bunu gördüğünüz zaman hemen çıkarın. Şuna bakın, mis gibi gözüküyor ya. Hemen orta yere şöyle yumurtanın sarısını aldım. Ve tekrardan fırınlayacağım. Bir otuz saniye, bir dakika. Kişiye göre değişir bu. Fazla pişsin istiyorsan bir bir buçuk dakika. Az pişsin istiyorsan otuz kırk saniye. Tekrardan fırına gönderdim. Şöyle bir otuz saniye bırakacağım, çıkaracağım. Evet arkadaşlar, otuz saniye oldu. Hemen dışarı çıkarıyorum bunu. Efsane gözüküyor ya. Olay işte budur. Hemen sunumuna geçiyorum bunu. Evet arkadaşlar, tabaklama işlemini yaptım. Hemen bardağımı alıyorum yanına. Çay çok güzel gidecekti. Şöyle yanına demli bir çay alıyorum arkadaşlar. Oo, efsane oldu. Şimdi en sevdiğim zamana geldi. Tadım yapacağım. Bakalım nasıl olmuş. Şuradan tutuyorum arkadaşlar. Başta ne yaparsın? Şu kenardan kendine bir parça koparırsın. Çok da güzel bir kıvamı var zaten. Şunu tuttuktan sonra şöyle artık yumurtasını patlatabilirsin. Ve kendine yol vererek şöyle peynirini sündürüyorsun. Şuna bak. Bunun yeme şekli tamamen bu. Efsane de olacaktır. Tereyağı, yumurta, kolot peyniri, efsane kıtır ekmeği. Ve şöyle tutuyorum, tadına bakıyorum. Hmm. Oo. Ya, bu anlatılmaz yaşayan arkadaşlar ya. Gerçekten çok güzel olmuş. Şöyle bir yanda yağ, bir yanda yumurtası. Efsane bir şey bu ya. İstersen içerisine kavurma da ekleyebilirsin. Bu tamamen sana kalmış. Çeşitlendirebilirsin. Pastırma ekle. Hmm. Gerçekten inanılmaz güzel. Bunu bir kere de olsa evde denemelisin diyorum. İstersen pizza dilimi olarak ne yaparsın? Kesersin, herkese dağıtırsın bundan. Tabii önden bu keyfi yaşaman lazım diyorum sana. Yani şunu yapman gerekiyor. Çünkü olayın keyfi burada başlıyor. Sündürdükçe sündürüyorsun. Bunu dediğim gibi kaşar peynirli de yapabilirsin. Ha, ben bunu dışarıda da yedim arkadaşlar. Emin olun yani inanılmaz benzemiş. Neredeyse aynı yani. Şöyle ve devam ediyorum.
Arkadaşlar ben bunun keyfini çıkarmaya devam ediyorum. Herkese afiyet olsun. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.